Size özel hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün gündemimizdeki konu aslında Bursa İnegöl'den gelen ve hepimizi gerçekten sarsan bir haber.
Evet, maalesef.
Yeni mahallede yaşayan Ramazan K. isimli bir kişi evinde keçi ve horoz gibi hayvanları kesmiş ve bunu bir tür şaman ayini olarak sosyal medyada paylaşmış. Üstelik şifa dağıttığını falan iddia etmiş.
İnanılır gibi değil.
Görüntüler tabii ki büyük tepki çekti. Sonrasında polis operasyonuyla gözaltına alındı ve tutuklandı bu kişi. Evinde de kesilmiş hayvanlar bulunmuş.
Çok üzücü bir tablo gerçekten.
Şimdi bu olayın düşündürdüklerine, özellikle insanın bu manevi arayışındaki tehlikeli sapmalara, elimizdeki Risale-i Nur külliyatından referanslarla biraz daha yakından bakmaya çalışalım istiyorum.
Evet, yani bu tür olaylar insanın ruhundaki o derin boşluk hissinin ve doğru bir rehberlikten yoksun kalmanın ne kadar vahim sonuçlar doğurabileceğine çok acı bir örnek aslında.
Hı hı. Yani manevi bir arayış olabilir, bir şifa bulma isteği bile olabilir altında yatan ama pusula yanlışsa kişi hem kendine hem çevresine zarar veren böyle karanlık yollara sapabiliyor maalesef.
Peki Risale-i Nur bu türden bir manevi boşluğu, bu yanlış arayışları nasıl ele alıyor? İnsan neden, yani niçin böyle tehlikeli, yıkıcı yollara yönelebilir?
Şimdi bu durum lemalarda, özellikle ikinci lemada çok çarpıcı bir şekilde anlatılıyor aslında. Şöyle ki kişi Allah'a kulluk etmenin belki getireceği küçük geçici bir sıkıntıdan kaçmak isterken, inkar veya işte bu tür yanlış yollarla kendini çok daha büyük, kalıcı manevi felaketlerin, sıkıntıların içine atıyor.
Yani yağmurdan kaçarken doluya tutulmak gibi mi? Aynen öyle. Eserdeki benzetmeyle adeta sineğin ısırmasından kaçıp yılanın ısırmasını kabul ediyor. Yani küçücük bir zorluktan kaçayım derken ruhunu çok daha büyük, belki de ebedi bir tehlikeye atıyor. Sağlam bir iman temeli olmayınca atılan adımlar işte böyle yıkıcı olabiliyor maalesef.
Bu yılanın ısırmasını kabul etmek benzetmesi durumu çok iyi özetliyor gerçekten. Demek ki doğru yolu bulmak hayati bir mesele. Asay Musa'da da galiba bu yol ayrımına dikkat çekiliyordu, değil mi?
Kesinlikle. Asay-ı Musa'da 11. meselenin bir kısmında önümüzdeki iki yol çok net çizilir. Biri iman ve Kur'an yolu. Yani peygamberlerin gösterdiği o dosdoğru yol, sırat-ı müstakim.
Hı hı.
Bu yol insana hem bu dünyada hem ahirette huzur ve saadet vaat ediyor. Diğeri ise inkar ve dalalet yolları ki sonu belirsiz, tehlikelerle dolu.
Eserde de denildiği gibi %99 ihtimalle tehlikeli olan bir yolu seçmek, sinek gibi küçük şeylerle uğraşırken ejderha gibi büyük tehlikeleri görmezden gelmektir. Bu yani aklı başında bir insanın yapacağı iş değil.
Anlıyorum. Yani niyet ne olursa olsun, mesela burada bir şifa dağıtma iddiası var ama yöntemin Allah'ın rızasına uygun olması gerekiyor anladığım kadarıyla. Sözlerdeki o temel ilke, Bismillah her hayrın başıdır meselesi burada ne kadar önemli değil mi?
Elbette, elbette. Sözlerde birinci sözde geçen o Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle prensibi tam da bunu ifade ediyor aslında.
Evet.
Her işin, özellikle kurban gibi ibadet veya bir adanmışlık içeren eylemlerin bir anlam, bir değer taşıması için mutlaka Allah adına, onun emrettiği şekilde ve onun rızası gözetilerek yapılması şart. Yoksa yapılan iş anlamını yitiriyor, hatta işte böyle korkunç bir ritüele, bir vahşete dönüşebiliyor.
Çok doğru.
Mesnevi Nuriye'de Katre Risalesi'nin zeylinde de işaret edildiği gibi, Allah'a ortak koşmak anlamına gelebilecek, yani içinde şirk kokusu olan her türlü davranış veya onun emretmediği yollara sapmak en büyük haksızlık, en büyük zulümdür. Ayette de biliyorsunuz, inne şirke le zulmun azim buyruluyor. Yani şüphesiz şirk pek büyük bir zulümdür.
Peki hocam bu karanlık tablodan çıkış yolu ne? Yani bu tür manevi boşlukların, yanlış yönelimlerin çözümü ne olabilir Risale perspektifinden baktığımızda?
Çözüm yine Kur'an'ın ve onun çağımıza bakan o manevi tefsirinin ışığında yatıyor aslında. Asa-yı Musa ve Şualar gibi eserlerde sürekli vurgulandığı gibi esas olan şey taklitten kurtulup sağlam tahkiki bir iman elde etmek. Yani Allah'ı isim ve sıfatlarıyla doğru tanımak ve onun gösterdiği o dosdoğru yolda sırat-ı müstakimde sebat etmek.
İmanı sağlamlaştırmak yani.
Aynen. Asa-yı Musa'da dendiği gibi iman vesikasını sağlam elde etmek gerekiyor. Yoksa insan kaybeder. Bunun için de bilgi ve rehberlik kaynağı olarak Kur'an'a ve onun bu asırdaki manevi tefsiri olan Risale-i Nur gibi güvenilir kaynaklara yönelmek şart. Hatta Nur talebelerinin bir düsturu olarak Asa-yı Musa'nın zeylinde geçen şu ilke ne kadar anlamlıdır bakın. Bize kötülük edenleri bile Allah'a havale edip affetmek ve herkese iyilikle muamele etmek. Bu, yaşanan olaydaki şiddetin, cehaletin tam zıttı bir yaklaşım aslında.
Gerçekten de öyle. Yani şiddet ve karanlık ritüeller yerine affetme, iyilik etme ve doğru bilgiyle aydınlanma. Çözüm yolu bu herhalde.
Nihayetinde kalıcı huzuru, gerçek şifayı ve ebedi saadeti bulmanın tek yolu, Risale-i Nur'un da ısrarla işaret ettiği gibi bizi yaratan yüce kudreti, yani Halik-i Zülcelal'i doğru tanımak, ona sarsılmaz bir imanla bağlanmak ve onun peygamberi aracılığıyla gösterdiği o nurlu aydınlık yolda yürümektir.
Başka yolu yok diyorsunuz.
Başka bir yol görünmüyor. Cehaletin, hurafelerin ve bu tür yanlış yönlendirmelerin karanlığından ancak iman ve Kur'an'ın aydınlığıyla çıkılabilir. Hem bu dünyada hem de sonsuzluk yurdunda gerçek mutluluğa ulaşmanın yolu buradan geçiyor.